Suyumuzu fullleyelim abi şöyle. Oğlum başka su nereye koyduk ki? Allah Allah. Başka bir yere su koyamıyoruz mu? Başka nereye su koyduk la biz? Etrafta çöp oldu ha. Abi o zaman sütü kaldır buradan. Şimdilik şöyle dizelim. Sadece yumurta ve şey olan dolap da yaparız. Şimdilik idare edelim. Dükkan küçük şu an. Lamba. Lambamız gelmiş. Çöpleri bir temizleyelim abi. <clears throat> Başka nerede vardı? Başka yok galiba. Camı silelim. Of. Ne aldın la böyle? Şimdi arkadaşlar. Şunları dolap yok, dolap. Dolap yok. dokuz yüz yetmiş sekiz dolarımız var. Günü de böyle bitirelim. Evet. İşte bu gerizekalılar da kaldı böyle. Kola Turko Orange Juice. Allah Allah. Bu mu la Kola Turko? Tamam. Abi storage yetmiyor bizim şeyde. Aç abi dükkanı. Güzel. Bir fiyat çekleyelim hemen. Geldik. Bunun fiyatı artmış dört dolar. Düşmüş iki kırk. Yeter. Şimdi abicim bu çok un aldık. Çok un aldık. Ondan ortalık karıştı. Şöyle buraya bir biriktirelim.
Güzel. Abi bu, bu ne kadar un varmış ya. Harbi diyorum bayağı un almışız ha. Mesela ne var burada? Şekerler buraya. Şöyle. İçecekler böyle. Tamam. Biraz ittirelim abi şöyle. Tamam. Hop. Abicim dükkan gözükmeyecek ya. Lan amma almışız ha. Oh, dükkanın önü açılıyor sonunda. Dükkanın önü açılıyor. Stok sıkıntımız yok arkadaşlar şu an. Hani yani şu an bayağı güzel. Kendiliğinden çalışıyor şey. Koy artık kanka. Ayda başlayacağım şimdi senin. Hop. Abi bu neymiş ya? İçerideki raflar da dolu. Nereden aldık bu kadar onu ya? Aldık da. Bir paketten sekiz tane çıkıyor. Onu bilseydik. Yani biliyorum da bu kadar fazla uzun süreceğini bilmiyordum yani. Bak içeride un stoğu nasıl? Bunlar ne yapıyor abi? Çalışın. Kendi silelim abi. Şöyle. Yardım et. Şöyle içecekler buraya. Şeker.
Lan amma da yer kaplıyor bunlara ya. Ben geliştirmem lazım şeyi. Storage'ı. At abi. At abi. At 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 at. Başlarım ununa diyeceğim olmayacak ya. Bitmiyor abi, bitmiyor. Şuna baksana ya. Yeni yeni temizleyebildik. Bak. Şu unları bir koyalım abi biz. Var mı başka? Şöyle doldur. Yeter bu kadar. Fulle abi. Fulle fulle. Ha, onlar çöpleri at aslanım sen ya. Çok güzel. Kahveyi bitirmişsiniz. Kahve alalım. üç paket mi alsam? dört paket kahve. Çayı da bitirmişler. Oğlum bu ne lan? Abi harbi bitirmiş bunlar. Ne yapmış ya? Başka var mı? Yok. altı yüz yetmiş yedi dolar. Lan elektrikler gitmiş. Abi peynir koyamıyoruz zaten. Peynirler orada. Yumurta.